Selamlar gençler. Alfa'dayız. Yusuf Keskin seviliyorsun demiş. Eyvallah. Şöyle jargona ters gitmeyen delikanlı işi pembe tofaşımız da yanımızda. Her zamanki Mert Öz skinimiz de üzerimizde. Şimdi tofaş modu değişmiş, güzel olmuş. Jantlar bir tık eski kalmış kendi görüşüm. Ama bu da güzel bence. Realizm katar. Kardeşim eğer tofaşçıysan şöyle bir düz yola gideceksin, tamam mı? Bak artı 9 Türk tofaşçı itemini sana veriyorum. Hızı sabitledin. Slash otur yazdın. Kolunu attın. Ondan sonra ne mi?
Güzel derlerdi çocukken aşka, sanki uçar.
Böyle takılacaksın baba. Biz Starbucks'a gidelim. Kendimize latte macchiato'lu falanlı filanlı bir şeyler alalım. Ondan sonra bir gacı avına doğru bir çıkalım değil mi? Sonuçta bayağıdır yokuz Alfa'da. İlla ki yeni gacılarımız vardır. Mideci Ahmet Ülkü Ocakları Alfa İli Başkanlığı mı? <laughs> Aman hocam aman. Onu fazla yere yakın kullanmayalım da. Ya da bir dakika lan. Hayırdır, kırmızı tofaşımız var. Ben buraya çekiyorum kardeşim. Aha da Bentley'in
Otur otur. Otur dostum.
yanına çekiyorum.
İyiyiz ya, nasıl olalım arkadaşlar? Siz ne yapıyorsunuz?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Siz ne yapıyorsunuz?
Allah ben de iyi ya. Bir gün arabayı aldım dışarı gittim gezmeye, bir gezeyim bir dolaşayım bir hava alayım dedim. Arabaya bir baktım biri tekerini patlatmış.
Vah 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 vah.
Dedim niye yapıyorsunuz falan. Adamlar beni bir dövdü bir dövdü bir dövdü.
Hanımefendi merhabalar, ben bir tane matte çikolatalı, macchiato'lu, ice latte'li şeyli alabilir miyim ya bir tane?
Şu yanımdaki arkadaş da beni direkt bırakıp kaçtı, hastanelik oldum. İki kolumu bacağımı kırdılardı ya. 2 hafta önce, 3 hafta önce. Hatta hala basamıyorum bak, sağ kolum mesela tut.
Selam.
Ananı, ne oluyor lan? Gacı sesi duyduk beyler, serisinden bir tane alalım.
Sence içebilir miyiz?
Ne oluyor lan? Birader buralarda bir yerde bir gacı sesi mi duyuyorum, bana mı öyle geldi?
Ne ısmarlamayı düşünüyorsun?
Anneniz.
Ben bir içeriden kahve alıp gelem ya.
Gelin siz bir gelin şöyle.
Kahve içiyor mu?
Birader yakınlarda bir yerde gacı kokuyor da. Bir dakika durdum.
Şurada şurada karşıda bile.
Gel kahve alalım.
Selamun aleyküm.
Tamam birader eyvallah, sağ olasın durduğun için.
Hadi gidelim.
Al birader sen şunu. Eyvallah, teşekkür ederim. İyi hadi görüşürüz. Hanımefendi merhaba.
Anlamadım.
Merhaba.
Merhaba.
Durmadan izle de taktik öğrenek lan.
Size bir tane
John, nasıl yardımcı olayım?
karamel macchiato'lu milkshake ısmarlayabilir miyim acaba?
Macchiato'lu milkshake yerine direkt bana iki shot olabilir.
Vay. Şat mı?
Kahve severim de.
Tabii tabii siz.
Evet, shot'ı fazla olsun.
Tabii ya, sorun değil. Ben alıyorum, siz bekleyin hemen. Oğlum gerçekten duymuşum lan bu arada.
Yamuk yumuk değil mi? Vallahi buna da karı mı düşer ya.
<laughs> Buna da karımı düşer. Şimdi karamel macchiato'yu ben içeceğim. İstediği şey burada yok. O yüzden random bir tane bastım. Burayı da geliştirirler zaten. Hani yenilerini koyarlar.
Başkasına sözüm var ama bilemiyorum. Bence içemeyiz.
Tamam lan.
<clears throat> Şey.
Şunu tipe bak. Şuna kar mı düşer ya? Laha ya.
Şöyle vereyim. Kahveyi masaya bırakır diye mutu bastık. Hanımefendi, isminizi bahşedebilir misiniz bana? Ben Mert bu arada, memnun oldum.
Benim ismim Eclin. Ben de memnun oldum.
Eclin ne kadar güzel isim.
Sizinki de çok güzelmiş.
Vallahi çok doğru söylüyor.
Teşekkür ederim. Bu arada böyle biraz patavatsız gibi oturdum, yaklaştım size ama yalnız mıydınız?
Tipe bak ya vallahi.
Yok estağfurullah.
Şu tipe bak şako ya.
Yalnızım.
Çok iyi, çok iyi. Buradaki çevreden eğer rahatsız olursanız hemen şurada bir tane Bentley'im var. İsterseniz size manzarada da gezdirebilirim.
Birader gel gel.
Hmm. Teklifiniz çok güzel ama benim aracımla mı gitsek?
Yani bende Bentley var. Sizin aracınız bilmiyorum, yani siz bilirsiniz.
Siz aracınıza güveniyorsanız ben de güveniyorum.
Tabii tabii yani. İsterseniz hiç kahvenizi yudumlamayın. Ben arabayı bir hazırlayayım.
Tamam, paket yaptırıp başka bir yerde içebiliriz.
Olur olur, ben arabayı hazırlayayım, geliyorum.
Hala.
Oğlum Bentley dedik de. <laughs> Bak bak şuradan geliyor. Bu arada bu Rolls Royce'muş lan. Şş. Şu Rolls Royce'un sahibi kim lan? Biliyorsunuz mu? Bilmiyorum dedi ya. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Eclin Hanım, benim
Buyurun.
Bentley diyorum, Rolls Royce'un anahtarı içeride kalmış da. Şimdilik bir fakir fukaradan rica ettim.
Ha tamam, oraya park edin.
Bir tane Tofaş buldum.
Siz bulun. Siz bulun, ben park ediyorum. Siz gidin.
Onunla
Hmm.
Siz bir bulun yani.
gidebiliriz.
Tabii ki Tofaş'ı çok severim zaten.
Hadi ya. Yani öylesini rica minnet üzerine aldım. Ben binmem böyle arabalara.
Yani siz Tofaş'ı mı kötülüyorsunuz?
Hayır, kötülemiyorum fakat sadece zevkler renkler yani.
Ben bu dünyada Tofaş'ın üstüne araç tanımıyorum da yanlış anlamayın beni.
Ya o zevk renk olan? Ben de öğreneyim.
Ananı avradını. Hanımefendi, dediğim gibi benim hayatımda birisi var ve ben onu çok seviyorum. Yani o yüzden teklifinizi reddetmek zorundayım. Aselcim hoş geldin hayatım.
Nasıl yani?
Oğlum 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 oğlum, gelin gelin gelin, bir şey diyeceğim.
Neymiş o zevk renk?
<laughs> Asel geldin hayatım.
YouTuber var.
Ya şey hayatım diyordu da ben Tofaşları çok seviyorum.
İzledim bugün videosunu. Şurada şurada Asel falan var ya.
Beni gezdirir misin falan.
Hı satayım.
Dedim yani.
Tofaş'ın rengi değişmiş falan. Büyük değişimlerdesin.
Ne?
Bacım çıkacağım önümden.
Hayır hayatım şey.
Kimdiniz acaba?
Ananı avradı.
Efendi benle kahve içmek istedi sanırım, sizin sevgiliniz mi bilemeyeceğim ama.
Karım diyor dedi benim.
E,
Bilemeyeceğim ama güzel olur.
Bir tık sıçmış olabilirim.
Teşekkür ederim hanımefendi bu güzel uyarınız için.
Hayatım biz gitsek mi?
Mert, ağzımı bozmamak için kendimi zor tutuyorum. Ben Sen başkasın sanmıştım. O gün beni kurtardığında hayatımda yerin olabileceğini düşünmüşüm. Bir farkın yokmuş anladığım kadarıyla.
Hayır ya. Kadın hanımefendi dedi. Arabanızın rengi çok güzelmiş. İşte bana bir kahve ısmar.
Kes sesini.
Derken beyefendi benle kahve içmek isteyen sizdiniz.
Mert sus.
Hayır, ben kendi kahvemi aldım. Elimde görmüyor musun ya? İçiyorum.
Pardon?
Pardon mu?
Masadaki kahveyi babam mı getirdi?
Fenalık geçireceğim şimdi.
Ya sen gelirsin diye.
Mert elim ayağım titriyor. Yemin ederim seni burada gebertirim şimdi. Nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Asel.
Haksız herif.
Şey bu.
Yazık.
İsmi Ecrin. Seninle ayrılmamız için böyle bir şey yapmaya kalkıştı büyük ihtimal. Seni de tanıyormuş zaten.
Da ben hanımefendiyi de sizi de tanımıyorum.
Instagram'dan takip ediyor.
Neden sizi ayırmaya çalışayım?
Hadi oradan, demedim mi ben Asel'i tanıyorum. Sen Asel'den daha güzel kadına layıksın. Ben seni mutlu ederim falan. Ben sizi ayırayım dedim. Ben.
Daha güzel mi?
Aha.
Neyim var?
Pardon da hanımefendi ben sizi ilk kez burada görüyorum.
Demek ki önceden de tanıyorsun ki bu şekilde davranmışsın. Ben sana niye inanayım ki bu arada? Sen kimsin ki?
Bacım bak. Bana ne senin sevgilinden gelmiş benle burada kahve içmek istiyor. Ben hoşgörüyle karşılamışım beyefendi olabilir.
Hayatım bana dedi ki
Ben seni tanımam. Sevgilini tanımam.
yok ben dedi seni Asel'den daha çok mutlu ederim her anlamda falan filan dedim. Nasıl konuşuyorsunuz?
Ay, hadsiz yelloz.
Siz Elazığ'ına kendine baksana sen.
Ne varmış halimde?
Ay, aynaya bakmıyorsun herhalde.
Çırpıntısın resmen kızım.
Yanıyor bir tarafların sanırım.
Ay racon.
<laughs> Çok eğlendim şu an.
Aranıyor musun?
Ay, üç kuruşluk insanın tekisin.
Anlarsın tabii. Sizin gibiler bundan çok iyi anlar.
Ay racon.
Yani ha ha.
Mert bin araca.
Tamam biniyorum.
Böyle pis biriyle de sevgili olmuş. Senin vizyonun yok bir kere kızım.
Bak söylemiştim sana işte. Senin için de böyle söyledi.
Bacım sakin olun, birbirinize girmeyin, ortalık yeri ya
Sen kendi
Sen
vallahi ya.
arabana...
karışma be.
Mert sen kendi arabana bir... Hanımefendi siz de
Tamam biniyorum.
Tamam bacım ya, bana
gelir misiniz benimle?
Sana ne oluyor?
bulaşma.
Ulu orta yerde konuşulacak şeyler değil bunlar.
Oy raconlar.
Gel zorlama sınırımı.
Bakalım hadi.
Benim de bir sabrım var.
Hadi gelin bakayım. Hadi geliyorum. Sana ne senin sabrından be? Şıllığa bak.
Yok kanka.
Beyler.
Adalet yok mu lan burada?
<laughs> Adalet yok mu lan? Bunlar arabalarla bastılar gittiler. Ben anlamadım. Sahile gel falan dedi bana sen. Tekin Karagöz. Selamlar balım çiçeğim. Gacıları birbirine düşürdük. Asel'i kaybetmedik. Yenisini de kazanamadık. Bekliyorum ya. Gacı kavgası olsun beyler değil mi? Kaos. Dövüş. Birader buradan bir tık uzaklaş. Burada olay çıkacak. Vaziyet alın, burası karışacak beyler. Polis faction'ındaymışız. Oradan da çıktık. Hayatım.
Ne bu şimdi? Sevgilinin yanına getirip bana hava mı atacaksın?
Sevgilimle hava atacak olsaydım şu an seni burada...
Sinirden çenesinin kasıldığı gözükemiyor.
<clears throat> Medeni iki insan gibi konuşmak istiyorum. Sen anlatacaksın. O bana olayı anlatacak. Sonra ben olayı anlayacağım. Anladın? Sen de düzgün dur.
Sigara içiyorum ya.
Starbucks'taydım bir saniye aga.
Boynun çok önde.
Boynu çöküyor.
Ben Starbucks'taydım. Tek başımayım bu arada.
Hı hı.
Hani beyefendi geldi.
Hı hı.
Hatta biriyle daha sohbet ediyordum yanlış hatırlamıyorsam. Çocuğa para verip gönderdi.
Kulliyen yalan.
Bana kahve içip içmediğimi sordu. Ben de hani bekar sandım. Yani flörtleşmek amacıyla bunu kabul ettim. Ben sizin sevgiliniz olduğunu bilmiyordum.
Yalan.
Olay bu kadar.
Sen anlat.
Hayatım ben şimdi Starbucks'a gittim. Dedim ben güzelime bir tane kahve ısmarlayayım. Eve gidince ister diye. Gittim. Bir tane çocuk vardı orada işte ufaklık. Dedi bana da alsana abi. Dedim zamanım yok. Sana para vereyim git al. Verdim çocuğa parayı. Dedim alırsın sen. Git dedim bak şurada da bir tane hanımefendi var. Onunla dedim otur güzel sohbetler et. Neyse işte ben şey yaptım. Aldım kahvemi. Tam döküyordum kahveyi, çocuğa biraz sert çıkıştım. O sırada hanımefendiyle biraz tartıştık. Benim arabamı gördü. Arabamı küçümsedi. Ben de dedim ki ne var yani, zevkler renkler.
Arabanızı mı küçümsedim?
Ben dedi pembe tofaşımızı küçümsedim.
Küçümsedin sen? Sonra ben pembe tofaşı mı küçümsedin?
Bu dünyada Tofaş'ın üstüne araç tanımıyorum. Ben dedim ki hatta Tofaş bayağı iyiymiş dedim. Sohbet açmaya çalıştım.
Yalan.
Ki araçları çok seven bir insanım.
Ne o yazmıştı en başta? Şu an kendinle çelişiyorsun kadın.
Kendisi benimle sohbete girdikten sonra oldu. Yok kendimle falan çekiştiğim yok. Puh, çeliştiğim falan <laughs> yok.
<laughs> Yani bence doğru bir tespit.
Kendisi geldi, kahveyi aldı.
Baştan.
İsterseniz burası çok kalabalık, başka yerde içelim dedi. Ben dedim tamam geçelim. Hatta kendi aracımla gitmeyi tavsiye ettim ama kendisi işte bu araç benim değil ya ben buna binmem zaten falan dedi. Öyle bir atıştık şu an. Kendi tükürdüğünü yalıyor.
Bir saniye bir saniye, pembe tofaş benim değil mi dedi. <laughs> Siktir git.
Ya ben öyle bir şey demem bir kere.
Kadar da net konuşuyorum. Siktir git yani.
<laughs> Dedik bu arada chat.
Bak evimizde bizim kapılar bile düzgün değil bak.
Kendisi bana bunları söyledi. Ben olanı anlatıyorum şu an.
Bizim kapımız bile düzgün değil. Evde doğru düzgün iki demet maydanoz vardı. O zaman dedim ki Tofaş'ı satalım dedim. Adam bana silah çekti. Sence ne kadar normal olabilir pembe Tofaş'ın onun olmadığını söylemesi?
Sizin bayağı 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 sağlammış.
Ama bizim ilişkimizden
Maydanoz aynen. İlişkiniz maydanozdan ibaret.
Bir kere ben
sana ne? Tekrar söylüyorum. Üstüne vazife olmayan şeylerle niye ilgileniyorsun?
Kendisi bana yürüdü, sen benden bir açıklama istedin. Ben sana olan biteni anlattım.
Ne anlatıyorsun şu an?
Bu kadar basit bu konu.
Tofaş benim değil diyemez ya. Öyle bir şeyin imkanı yok.
Yani ne demek imkanı yok hanımefendi?
Ya hanım bak ben sana diyorum ki o Tofaş'ı sattırmaz veya aksine biri küçümsemeye çalıştığı zaman bile sinirlenen bir insan.
Bana denileni hatırlatıyorum. Sadece kendisine kendisi bunu reddediyorsa reddedebilir.
Yalan ağzına yuva yapmış senin.
Sizin yalan ilişkiniz beni gram alaka etmiyor.
Kavga çıktı beyler, bir şey diyemiyorum.
Yalan ağzına yuva yapmış bacım senin. Sen git bir görün doktora falan görün, sen iyi değilsin. Sen psikolojin
Ben hayatta öyle bir şey demem.
Siz bir psikoloğa falan gidin en iyisi.
bozulmuş senin.
Tofaş'ım benim her şeyimdir. Ben hayatta öyle bir şey demem. Hem hanımefendi ben size orada dediğimde zevkler renkler diye keşke Asel gelmeseydi de orada cevabımı verebilseydim. Kadınsınız diye bir şey demek istemiyorum ama.
Tamam mı? Suç oldu yani.
Sana suçsun diyen mi oldu bacım?
Gelmiş kadınlığımı sorguluyor ya. Böyle bir şey olamaz. Pardon da.
Kadınlığını niye sorgulasın? Kadınlığını sorgulamak bambaşka bir şey.
Kadın olduğum için bana neyi söylemeyecekmiş pardon da.
Sadece bak şu an sadece hani gücünüz bir değil ya sizin. Gücünüz bir değil.
E
Ve sana diyor ki hani kadın olduğun için kendimi sana laf söylemeye uygun görmüyorum diyor. Beynin basıyor mu buna?
var ya.
Evet.
Kafayı yemişsin Mert, yürü gidelim.
Tarafı iki lafın ne lafı hani bunu
Aşkım yürü.
Tamam ben gidiyorum.
kadınla ne alakası var?
Bekliyorum ha.
Git. Tamam.
<laughs>
<laughs> Ne alaka hala gerçekten.
Tipe bak ya. Tam bir kirli çıkıyız amına.
İki lafın söylemenin ne alakası var?
Kendimi Allah çarpsın kendimi zor tutuyorum. Yapışacağım şu an kafana. Havlayan köpek ısırmaz derler ama sen havlıyorsun da ısırıyorsun da yapacak bir şey yok.
Üf.
Allah'a emanetsin bacım.
Tut o zaman bir tarafını.
Bacım.
Ne kadar terbiyesiz ya. Diyor ki bana yok işte sevgilinizi boş verin falan. Ben öyle bir insan mıyım Asel?
Tofaş olayını söylemeseydi inanabilirdim kadına.
İyi ki söylemiş de. Böyle gafil avlanmadım. Hayır. Kahveler de orada kaldı.
Darlandım. Düğün üstü niye böyle bir şey yapıyorsun ki Mert? Ben evden çıkmıyorum. Evde yiyecek bitmiş markete alışveriş yapmaya gidiyorum. Sen Starbucks'ta sürtüyorsun.
Hayır ya, sana kahve alacaktım işte. Gaz doldurdum şeyi arabaya.
Aşkım bak sen demedin mi? Sen demedin mi bu evden çıkmayacağız dağdan diye?
Evet de yani gökten zembille yiyecek içecek yağmıyor gülüm. Ne yapayım?
Ben de onu almaya çıktım.
Ben alacağım ulan.
Bana haber vermeden gidiyorsun.
Evin erkeği benim.
Ulan falan <laughs> sert erkek ha.
Evet.
Dedim şu an be.
Sert erkeğim ben, Allah Allah. Neyse. Bir daha çıkma oradan. Hani ya bir şey olsa ya.
Sana mı soracağım lan çıkıp çıkmayacağım bir de? Bir de kızlarla, elin kızıyla kahve içiyorsun.
Evet ulan. Lan ne kahve içmesi? Kendi ağzına demedin mi inanmadım diye.
Olabilir. Trip atmak istiyorum.
He tamam o zaman. Ne güzel de Starbucks'a.
Git kahve al bana.
Oldu canım, başka?
Kızını al. İyi ben kendimi alırım.
Hayır hayır. Şeyde var. Torpidoda var. Aldım zaten.
Tamam. Düğün hazırlıklarını ne yapacağız?
Az kaldı düğüne biliyorsun ki. Yurt dışında.
Ya zaten ben kır düğünü isterim öyle çalgı çengi ne bileyim davul, halay bunlar.
Bana kalırsa bence de öyle. Hani sahilde soft bir düğün yapabiliriz diyorum.